Mahkeme heyetinin istediği e, bilirkişi heyetiyle birlikte bir keşif araştırmasıdır. E, İsias Otel'deyiz. İsias Otel'de bir keşif çalışması yapılıyor. Aileler olarak düşüncemiz e, bilirkişi raporunun, bu istenilecek olan, istenilen üçüncü bilirkişi raporunun mahkemeye yetişeceği yönünde. E, diğer duruşmamızın tarihi yirmi iki Ekim'de bu raporun hazır olacağını düşünüyoruz. Ben burada Şampiyon Melekler'in ailelerini temsilen bulunuyorum. Şampiyon Melekleri Yaşatma Derneği Başkanıyım. Aynı zamanda İsias Otel'de hayatını kaybeden yetmiş iki canı temsilen bulunuyorum. Orada canlarımızı, sevdiklerimizi kaybettik. Tur rehberi gençlerimizi kaybettik. Burada bir cinayet işlendi. Davamızı on sekiz aydır, on sekiz aydır davamız sürüyor ve büyük bir mücadele içerisindeyiz. Bu otelde, Grand İsias Otel'de bir cinayet işlendi. Bina on beş saniye içerisinde çöktü. Çocuklarımız nefes alamadan can verdiler. Bunu her seferinde tekrar tekrar söylüyoruz. Çünkü aileler olarak biz canlarımızı kaybettik. Gerçekleri mahkemeye her seferinde avukatlarımız aracılığıyla sunduk, sunmaya da devam ediyoruz. Bugün burada ben aileleri temsilen avukatlarımız, hocalarımızla bu keşfin başında durarak yapılan çalışmaları kontrol için bulunuyoruz. Biliyoruz ki gerçekler ortaya çıkacak. Biliyoruz ki bilim üstün gelecek ve buradaki cinayet ispatlanacak ve bu katiller olası kastla yargılanacaklar ve yetmiş iki canı almanın bedelini ödeyecekler. Bizim aileler olarak istediğimiz tek bir şey var. Bu katillerin cezası bilinçli taksir olamaz. yedi sekiz yılda yatıp çıkıp tekrar hayatlarına devam etmeleri ve bu şekilde binaların yapılmasına devam edilmesi söz konusu olamaz. Burada bir cinayet işlendi. Olası kastla yargılanıp ceza almaları gerekiyor. Aileler olarak hukukun ve bilimin üstünlüğüne olan inancımızı her seferinde dile getirdik, getirmeye de devam edeceğiz. Mücadelemiz devam edecek. Davamızın peşindeyiz. yetmiş iki canın bedeli olası kastla ödenmeli. Biz artık böyle olayların bir daha yaşanmaması için bu davanın bir emsal dava olmasını istiyoruz. Şampiyon meleklerimize ve tur rehberlerimize söz verdik. Bir daha başka canların ölmesini engellemek istiyoruz. Biz bir gün çocuklarımıza kavuşacağız. Ama artık başka çocuklar ölmesin. Binaların usulsüzlükle yapıldığı için, beton kalitesine, demirine dikkat edilmediği için başka çocuklar ölmesin. Türkiye'nin geleceği yok olmasın.